Ya Arda, ben pazara gidiyorum, yeni kıyafet alacağım.
He? İyi tamam.
Taşla yeni kıyafetler satılıyormuş.
Dur bekle bekle bekle. Ben sana para vereyim gel.
Yok, taşla satılıyormuş, benim taşım var.
Olsun olsun, al şu parayı. Al dört elmas. Heh, al.
Oo. <laughs> Zengin çıktı Arda. Neyse gideyim.
Daha kırk dört elmasım var, dert etme. Balkonumda oturayım biraz ya.
Gideyim pazara. Ay, pazara.
Kıyafetçi, kıyafetçi.
Ha, kıyafetçi abi. Elinde elinde hangi kıyafetler var?
Heh. Demir, demir kask, demir göğüslük, demir tozluk, demir pantolon yani ve elmas çizme.
Şey, al şu dört tane elması. Onları alıyorum. Al abi, şunları da satarsın belki. Satılır.
Yok abi yok yok yok. Satmam, sen de kalsın anı olarak.
Tamam. Hop. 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 Şöyle şapkamı da takayım. Ne güzel oldum ha. Arda.
Heh.
Yeni kıyafetlerim nasıl?
Bakayım. Ne?
Tam da dört elmas tuttu ha.
Ha. Ha.
Ben sana borcumu öderim sonra. Lan yatağım neden bozuk?
Bilmem.
<sighs>
Ben yapmadım.
Kesin bu yaptı. Neden yatağımı bozuyorsun?
Bozmadım.
Sen bozdun.
Hayır bozmadım.
Ben yokken sen bozdun. Sen bozdun.
Aa.
Vallahi pancikini öldürürüm he.
Ya. Ne?
Vallahi pancikini öldürürüm.
Tamam. <gasps> Pancik mi? Hayır. Hayır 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 hayır. Bir şey yok pancik, bir şey yok.
O zaman yatağımı tamir ettir. Sen bozdun çünkü.
Ben bozmadım.
Panciye bay bay de vedalaş. Pancikle.
Hayır.
Ya borç ya yatağı ödersin ya da pancik ölür. Çünkü sen bozdun.
Bir dakika, aklıma fikir geldi.
Vallahi öldürürüm. Olamaz sütüm. Süt. İn lan aşağı.
Lan? Heh.
Yatağımı tamir ettireceksin mi?
Ya ne yatağı alacaksın? Ha bak sana geldi, al hadi koy istediğin yere yatağını.
Ay sanki tamir oldu. Bozduğun şeyi tamir etmiyorsun.
Evet oldu. Sen bozdun, ben bozmadım. Ayrıca pazarda da ben çalışıyorum zaten.
Ya bir git ya. Ya bir git ya. Yahu he he. Kesin sen çalışıyorsundur. Çalışıyorsundur. Ben de çok inandım. Orada.
Evet ben çalışıyorum. Elimde saat var.
Ne yapayım saatin varsa? Ne yapayım?
Çık lan odamdan.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Lan. Bunu hatırlayacağım.
Bana gelmedi ki eşyaların.
Bunu hatırlayacağım.
Ben de bunu astıracağım asıl. Eşyalarımı, eşyamı bozdun.
Ya git yenisini yaptır oğlum ya.
Param mı var?
Al şu parayı gel. Al şu parayı. Al şu parayı gel. Al şu parayı.
Al şu paranı. Başına çal. Ne yapayım ben bunu?
Git yatağını yaptır.
Al şu paranı. Evinin önünden. Al, aldın değil mi?
Evet.
Bir daha da konuşma benimle. Bir daha da konuşma benimle. Ben de burada yatarım. Cebimdeki son paralarla bir yatak aldım. Parasız pulsuz kaldım. E sen de bir git yine. Örümcek. Git lan.
Aa, saatim de var artık.
Affedersin, burada ne yapıyorsunuz? Çiftliğimden çıkar mısınız?
Yeter artık. Yatacak yerim mi var?
Bana ne? Git dışarıda yat. Git sokakta yat. Senin evin yok muydu ayrıca?
Artık o evde yaşamıyorum.
Bana ne o zaman? Git başka bir yerde yaşa.
Yaş... Şu an ne lan?
Burası benim yerim olduğu için.
Eskiden ben de burada çalışıyordum. Yani benim yerimde oluyor.
Ama burası senin yerin değil. Ben burayı özel kiraladım.
Yeter artık. Onun evini biliyorum. Patlatacağım artık.
Ya.
Beni daha tanımamışsın. Yanlış insana çattın. Kardeybuk. Arda.
Heh. Onun.
İşin bitti Kardeybuk. Daha beni tanımamışsın.
Onun avradını.
Kardeybuk.
Bu ne lan? Esinti mi bu?
Ye, evini, her şeyini biliyorum. Her şeyini çalacağım onun. En önemli şeyini çalıyorum.
Aaaa! Alp gelsene be. Alp gelsene be.
Ne oldu?
Burada büyük kargaşa çıktı. <laughs> Aa tavşik.
Sen kimsin lan? Blaze'mişsin. Nesin? Bittin artık.
Oğlum bu ne?
Arda sen buraya ne yaptın?
<laughs> Bütün spawnerlarımı koydum.
Arda bu ne bu arada?
Ne bileyim.
Mars mı bu yoksa? <laughs> Yatağımı buraya koyarım. Keyfime de bakarım. Kimse de karışamaz bana. Ya burada uyuyamıyor muyum ya? Uf. Şuraya koyayım uyuyayım. Hala uyuyamıyorum. Buraya koyayım. Ha. Wow. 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 İşin bitti demiştim. Kar da yok.
İşin bitti demiştim Kardaybuk. <sighs> Ne güzel bu. Neyse Kardaybuk görmesin, kıskanır. Ve bana çok kızar. Biraz Blaze, Blaze öldüreyim.
Hey!